Ekonomi Ekranı'na hoş geldiniz. Merhaba Utku Bey, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Japonya'da faiz artırımı sonrası bütün piyasalar düştü. Şimdi ise bir toparlanma çabası var gibi görünüyor. Dinamik Yatırım Yurtdışı Piyasalar Uzmanı olarak sizin yorumlarınızı ve beklentilerinizi öğrenebilir miyiz? Sizce düşüşler bir fırsat sunuyor mu yoksa beklemede kalmak daha mı doğru olur?
Şimdi hemen ilk grafiğimizle başlayabiliriz burada. İşte gördüğümüz gibi Nasdaq aslında bu veriler ışığında %5,5 kadar bir düşüşle başlamıştı haftaya. S&P tarafında yine %4,5'luk bir düşüş vardı. Ve Russell tarafında da yine 5,5 puanlık bir düşüş vardı. Ama görüyoruz ki bugünlerde artık bu kayıpları hemen hızlı bir şekilde telafi etti Amerikan endeksleri. Burada BIST borsamızda da %7'lik bir düşüş vardı. Orada telafinin henüz gelmediğini gördük. Yine Japon borsasında da bir takım telafiler olsa da burada telafilerin aslında kayıplara yetmediğini görüyoruz henüz. Tabii burada önemli olan Japon carry trader'ların aslında sadece mevduattan faydalanmadığını anlamak. Japon carry trader'lar tabii mevduattan yararlanıyordu ama aynı zamanda da Japonya'dan ucuza borçlanan kişiler Amerika'da ve yine küresel piyasalarda hisse senedi piyasalarına da yatırım yapıyorlardı. Kaldıraçlı olarak da yatırımlar yapıyorlardı ve aslında onların korkusuyla hem carry trader'ların bir kısmının kaçışıyla hem de normal yatırımcıların da bir kısmının kaçışıyla büyük düşüşler gördük. Japon Merkez Bankası da faizi 0,25 puana çıkartmış oldu. Aslında hala daha çok yüksek bir faiz oranı değil ama piyasalarda bu faiz daha da yükselir mi korkusu yaşanmıştı. Nitekim şimdilik öyle gözüküyor ki bu faiz oranları bir süre buralarda kalacak. Kısa vadede bu faizi arttırmayı düşünmediklerinden bahsettiler. Yine geçtiğimiz hafta Amerika'da PMI verileri almıştık ve bunların beklentinin altında ve açıkçası resesyonist olduğunu görmüştük. Ancak bu hafta hizmet PMI'ni aldık ve hizmet PMI'yi her ne kadar diğerleri gibi beklentinin altında gelmiş olsa da aslında 55 puanla 50 puanın oldukça üstünde geldi. Aslında hatırlamakta fayda var ki Amerika'nın gayri safi yurt içi hasılasının %80'i hizmet sektöründen geliyor ve Amerika aslında çok büyük bir hizmet ülkesi. Dolayısıyla hizmet PMI'yi diğer PMI'lardan çok daha önemli bu noktada. Ama aslında bu iyi veri Japon carry trader'ların kaçışı haberiyle aslında biraz araya gitmiş oldu. İnsanların dikkatini çekmemiş oldu. Yine de aslında burada dikkatli bakıldığında Amerika'da resesyonun şimdilik geçen hafta sanıldığı kadar büyük bir tehlike olmadığını gördük. Bu sebeplerden dolayı aslında ben bu düşüşlerin çok uzun süreli veya çok yıkıcı olacağına inanmıyorum dürüst olmak gerekirse. Tabii yine de piyasalar birçok sebepten dolayı şu an fazla volatil ve bu volatilite devam ettikçe riskler bitti diyemeyiz. Yine de dediğim gibi ben çok büyük bir düşüş artık beklemiyorum. Bence buralarda fiyatın durulduğunu ve Özellikle bu ay sonunda Nvidia bilançosu gelecek. Bütün piyasalar için çok önemli, Amerika için çok önemli ve o bilançoyu hala daha olumlu beklediğim için de oradan itibaren piyasaların yeniden yönünü yukarı çevireceğine inanıyorum. Tabii burada aslında bahsetmek istediğim önemli bir nokta daha var. Özellikle geçen haftaki yükselişiyle yatırımcıların oldukça dikkatini çekti. VIX endeksi. VIX endeksi aslında opsiyon piyasasından fiyatı çekilen ve S&P 500 endeksinin volatilitesini ölçen bir endeks. Ve işte gördüğünüz gibi grafiği de karşımızda. Bu endeksin uzun süredir fiyatı 12'ler civarında durulmuştu. Geçtiğimiz haftalarda 23 dolarlara yaklaşmıştı ve o büyük düşüşle beraber 65'e kadar çok ciddi bir sıçrayış yaptığını gördük sadece bir günde. Ve dolayısıyla ilgi çekti her zamanki gibi. Böyle kriz zamanlarında, büyük volatilite zamanlarında VIX endeksi aslında çok önemli bir hedge aracı olabiliyor yatırımcılar için. Ve bu VIX endeksine yatırım yapmanın da tabii farklı yolları var. Sadece burada şundan bahsetmek istiyorum. VIX uzun vadeli bir yatırım değildir. Uzun vadede zarar ettirebilir, ciddi zararlar ettirebilir. Bir göstergedir. Aynı zamanda da kriz beklediğiniz zamanlarda kendinizi hedge etmek, kendinizi korumak için kullanabileceğiniz bir araçtır. VIX'e yatırım yapmak isteyen yatırımcılar burada UVXY Ultra VIX fonunu tercih edebilirler. Bu oldukça volatil bir fondur ve onun dışında da VIXY fonunu tercih edebilirler. Bu ultra fona göre biraz daha yumuşak hareketli olan bir fondur ama burada yumuşak hareketler dediğime aldanmayın. Pazartesi günü %40 yükseldi, salı günü de %30 düştü bu fon. Dolayısıyla burada dediğim gibi bunlar kısa vadeli savunma araçları olarak fonunuzu büyük zararlardan korumak adına kullanılabilir. Uzun vadeli yatırımlar yapılacak araçlar değildir. Tabii VIX'in son günlerdeki düşüşü piyasalara da iyi geliyor. Piyasaların yeniden yönünü yukarıya çevirebilmesi ve sağlıklı bir yükseliş akımına girebilmesi için VIX endeksinin yine birkaç hafta önce olduğu durgun alanlarına geri dönmesi piyasalar için çok iyi olacaktır. Tabii asıl soruna dönecek olursak tabii ki herkesin sorusu yine şimdi ne yapmamız gerekiyor? Şu anda ne yapmamız gerekiyor? Burada piyasaya pompalanan kötü enerjiden, kötü haberlerden biraz uzaklaşmak gerekiyor. Zaten bence en kötüsünü arkamızda bıraktık bu Japon carry trade mevzusundan dolayı. Burada biraz sakinleşmek gerekiyor. Özellikle ekonomik koşullar ve ekonomik döngülerin yatırım yaptığınız iyi ve sağlam şirketlerin işleyişine genelde bir etkisi olmadığını hatırlamak gerekiyor özellikle. Bu şirketler sadece piyasa tarafından hava kötüyken kötü yorumlanıyorlar ve ondan sonra çok iyi bilançolar getirip tekrar yukarı sürülmüş oluyorlar. Burada aslında yaşanan şey zayıf eller dediğimiz yatırım yaptığı aracı güvenemeyen kişilerin fiyatlarını dipten satmaya başlaması. Burada zayıf el olmamak gerekiyor. Yatırım yaptığınız şirkete inancınız devam ediyorsa o yatırım elinizde tutmaya devam etmeniz gerekiyor.
Ve tabii eğer yeni bir gelişme olduysa ve şirket artık sizin gözünüzde iyi bir şirket değilse o şirketten bir an önce kurtulmak gerekiyor. O şirketi boşu boşuna taşımamak gerekiyor portföyde. Bu konuyla ilgili Roche'nin de çok sevdiğim bir sözü var. Roche der ki hisse senedi marketi ürünler indirime girdiğinde müşterinin kaçtığı tek markettir. Gerçekten de öyle. Eğer güvendiğiniz şirketler indirimli fiyatlardan satılmaya başladıysa mağazadan kaçmak yerine aslında satın alımlarınızı arttırmayı düşünebilirsiniz.
Geçtiğimiz hafta ABD tahvilleri hakkında konuşmuştuk. İzleyicilerimiz tahviller hakkında daha detaylı bilgi istediklerini yorumlarda belirtti. Bu konuyu biraz daha detaylandırabilir misiniz?
Tabii ki özellikle geçtiğimiz haftaki düşüşlerde ve bu pazartesi günkü düşüşte aslında faiz oranlarının düşmesi ve tahvile talebin artmasıyla tahvil fonları yatırımcıları zararlardan koruyan bir araç oldu aynı zamanda. Fakat burada normal hedge araçlardan farklı olarak zaten tahvil fonlarının faiz indirimleriyle beraber de değerlenmesini bekliyoruz. Tabii dün faiz fonlarında bir düşüş yaşandı. Ayrıca salı günü de bir düşüş yaşanmıştı. Bu düşüşlerde de aslında pazartesi gelen PMI verisinden sonra resesyonist baskının biraz Fed'in üzerinden kalkmış olmasından kaynaklı faiz oranları biraz daha yukarılara çıktı. Burada ufak kayıplar oldu ama dediğim gibi burada tahvil fonları sadece hedge aracı değil, uzun vadede faiz oranları düştükçe size gelir elde etmenize de sağlayabilecek araçlar. Burada özellikle benim ilgi çekici bulduğum 20 yıldan uzun vadeli hazine bonosu tahvilleri. Çünkü asıl getiri potansiyeli burada. Onun dışında daha kısa vadeli tahvil fonlarında açıkçası getiri vadesi çok iyi değil. Faiz oranlarının düşmesini bekleyip %10, %15 kazanabilirsiniz belki onlarla ama o zaman da hisse senetleri açıkçası bunlara göre çok daha cazip hale geliyor. Uzun vadelileri daha cazip hale getiren daha cazip kar oranı ihtimalleri. Burada TLT zaten en meşhur hazine bonosu fonlarından biridir Amerika'daki. Ve şu anda işte görüyoruz 96 dolar civarlarında işlem görüyor. Ve Fed faiz artışlarına başlamadan önce de yine grafikte gördüğünüz 151 dolar civarlarında işlem görüyordu. Bu 151 dolar aslında bugüne kadarki en yüksek zirvesi değil. Bugüne kadarki zirvesi korona döneminde yaşanmıştı. O zamanki zirvesi 178 dolardı fakat bir daha o kadar büyük parasal bir genişleme çok büyük bir kriz olmadıkça yaşanmayacağından ben burada 150 doları daha gerçekçi bir hedef olarak buluyorum. Faiz oranları düştüğünde belki burada yine %55, %56 oranında bir getiri sağlayabilecek hareket görebiliriz. Burada da TMF fonu var. Burada TMF fonundan bahsederken özellikle belirtmek isterim, bu kaldıraçlı bir fondur ve hareketleri sert bir fondur. Dolayısıyla düşüşlerde büyük zararlar görebilirsiniz ama çıkışlarda da yine aynı oranda iyi getiri sağlayabilirsiniz. Burada TMF fonunun 56 dolar civarlarında işlem gördüğünü görüyoruz ve faiz artışları öncesinde yaklaşık 300 dolar civarlarında işlem görüyordu. Burada çok ciddi %425'lik bir fırsat var. Tabii dediğim gibi bu kaldıraçlı bir fondur ve hareketleri serttir. Burada özellikle düşüşlerde kırmızı mumlar gördüğünde dayanamayan, elinden malları çıkarmaya çalışan yatırımcıların bu fondan özellikle uzak durması gerekir. Çok büyük zararlar elde edebilirsiniz eğer öyle psikolojisine yenik düşerseniz. Nitekim aslında Dün ve önceki günü saymazsak son 10-11 günde %30 kazanmıştı ama son 2 günde de %10 kaybetti. Dolayısıyla volatiliteyi iliklerine kadar hisseden bir fon. Yine Covid-19 zamanında bunun da 300 dolardan ziyade 470 dolarlık gibi bir zirvesi vardı. Ama dediğim gibi yine oralara ulaşmayı zor buluyorum bir daha parasal genişleme konusunda. Dolayısıyla bir daha oralara gitmesindense 300 doları burada bunun hedefi olarak görmek daha mantıklı. Tabii bunun uzun vadeli yaklaşık 2 yıl belki de vadeli bir hedef olduğunu belirtmem gerekiyor.
Tabii her hafta olduğu gibi bu hafta da izleyicilerimize 3 hissenin bilanço yorumunu yapacağız. Bu hafta Palantir, Airbnb ve Amazon şirketlerini seçtik. Söz sizde.
Palantir özellikle hemen ilk grafiğimize geçebiliriz. Çok sorulan, çok merak edilen, sevilen de bir şirket. Yeni yeni artık büyük ilgi uyandırmaya başlamış bir şirket. Burada hisse başı kar beklentisi 8 sentti Palantir'deki, gerçekleşen 9 sent oldu. Burada özellikle iyi gözüken şeyler Amerika'da yıldan yıla müşteri sayısında %83'lük bir büyüme var Palantir'in. Yine genel müşteri büyümesini de aşağıda görüyoruz. 593 toplam müşteriyle yıldan yıla %41'lik bir müşteri artışı var Palantir'de. Ve yine burada aslında özellikle dikkat edilmesi gereken şeylerden biri, şirket yeni yeni kar ettiği için hala da %20 marjla kar eden bir şirket. Ama yıldan yıla 15 puanlık bir büyüme var burada. Geçen sene %5'lik bir marjla kar eden bir şirketti Palantir. Burada artık bunun %20'ye vardığını görüyoruz. Hızla kar etmeye devam eden, hızla büyümeye devam eden bir şirket. Özellikle government dediğimiz tarafta 371 milyon dolarlık geliri var. Bu government dediğimiz tarafta Amerikan hükümeti, Amerikan ordusu, CIA, Pentagon gibi oluşumlara hizmet veriyor Palantir ve Amerika için aslında birçok açıdan önemli bir şirket ve burada aslında Palantir'i güvenilir kılan şeylerden biri de bu öneminden dolayı batmasına Amerikan hükümetinin kolay kolay izin vermeyeceği bir şirket Palantir. İlginçtir ki Palantir'in kurucusu da Peter Thiel. Peter Thiel, Elon Musk'ın PayPal'ı kurarkenki ortağıydı ve hala da arkadaşlıkları da devam ediyor. Peter Thiel da Elon Musk gibi Amerikan hükümetinde çokça dostu olan, çokça yakın ilişkileri bulunan bir isim. Palantir zaten bu güzel bilançoda ödüllendirildi piyasalar tarafında. Özellikle o büyük düşüşle beraber 21 dolarlara kadar düşmüştü Palantir ama bilançonun hemen sonrasında 27 dolarlara çıktı. %25'lik bir değerlenme gördü. Palantir için burada önemli olan 30 dolar seviyesini daha önce kıramayıp döndüğü seviyesini kırması ve oranın üzerinde tutunması. 30 doların üstünde tutunduğu sürece Palantir'de olumlu hareketler izleyebiliriz. Uzun vadeli bakışta da teknikten uzak olarak konuşursak ben Palantir hakkında çok olumlu düşünüyorum. Harika bir şirket. Bence bundan 10 yıl sonra, 15 yıl sonra Amerika'nın en büyük şirketlerinden olacak bir şirket Palantir. Palantir haricinde Airbnb'den bahsetmek istiyorum. Airbnb aslında biraz kötü durumda, biraz değil epey kötü durumda. Hisse başı kar beklentisi 91 sentti Airbnb'de, gerçekleşen 86 sent oldu. Ama buradan daha ciddi sıkıntılar var. İşte grafikte gördüğümüz üzere gecelik konaklamalar, gecelik konaklama rezervasyonları 125 milyon. Burada aslında beklentinin altında kaldı Airbnb'nin konaklama oranları ve aslında Her zamanki gibi operasyonel masraflarının da çok büyük olduğunu görüyoruz Airbnb'nin. Getirisini yıldan yıla %11 büyüttüğünü görüyoruz. Ama işte bu bir türlü küçültemedikleri operasyonel masraflar yüzünden hala da net kar marjları %20 ve bu geçen sene %26 idi. Burada 6 puanlık büyük bir düşüş var. Airbnb de zaten bu kötü bilanço, beklentilerin altında büyüme ve hisse başı karda da beklentinin altında kalmasından dolayı %15'lik bir değer kaybı yaşadı ve aslında kendisi için önemli bir destek olan 103 dolarlara doğru yaklaşıyor. Ama bu destek Airbnb'ye ne kadar yardımcı olur, ne kadar güçlü kalır şu anda kestiremiyorum. Herhangi bir ilgi çekici detay yok Airbnb'de ve bundan sonra da olması zor gözüküyor gibi. Son olarak da Amazon'dan bahsetmek istiyorum. Amazon'da geçen hafta biz aslında yayınımızı yaptığımız akşam geldi, konuşamamıştık. Amazon hisse başı kar beklentisi 1 dolar 2 sentti ve aslında gerçekleşen 1 dolar 26 sent oldu. İyi bir yukarı yönlü sürpriz yapmış oldu. Gelir beklentisinin de ufak bir miktar altında kaldı. Tabii burada Amazon için aslında en olumlu şey burada gördüğümüz AWS dedikleri Amazon Web Services, yani Amazon'un cloud ve AI tarafında yıldan yıla %19'luk bir büyüme var. Burada 26,3 milyar dolarlık bir getiri var. Toplam getirinin oldukça büyük bir payı ve aslında görüyoruz ki Amazon'un herkesin aşina olduğu online mağazasından 55 milyar dolarlık bir getiri var. Fakat operasyonel masraflar düştükten ve operasyonel getiriye bakıldıktan sonra şirketin tamamı 14,7 milyar dolar operasyonel kar elde etmiş ve bunun %50'si neredeyse Amazon Web Services'ten gelmiş. Burası büyümeye devam ediyor. Burası büyümeye devam edecek ve Amazon için de iyi gözüküyor bunun büyümesi. Amazon burada aslında bu uzun vadeli bir bakış ama grafiğin sonunda da görüyoruz. Amazon burada bilançodan sonra ciddi bir değer kaybı yaşadı ama bu değer kaybı Japon carry traderlar mevzusuna denk geldi biraz. Dolayısıyla bilançonun nasıl etkisini çok anlayamamış olduk. Bence burada iyi bir bilanço, umut verici bir bilanço bu haber akışı yüzünden çöpe gitmiş oldu ve şundan da bahsetmekte fayda var. Amazon için önümüzdeki sene toplam senelik hisse başı kar beklentisi 6,5 dolar, 2026 için de 8 dolar. Dolayısıyla Wall Street'te şu anda Amazon'un forward fiyat kazanç oranında tarihinde hiç olmadığı kadar ucuz olduğu konuşuluyor aslında. Burada Amazon için ilerleyen dönemde ben fırsat görüyorum. Burada dediğimiz gibi bu carry traderlar tarafında da daha büyük bir derinleşme olmayacağını varsayarak burada aslında Amazon'un büyük fırsatlar verdiğini düşünüyorum önümüzdeki süreç için.
Geçtiğimiz haftalarda Intel'in bilançosunu da yorumlamıştık. Bize gelen sorulardan birini size sormak istiyorum.
Tabii.
Nasıl olur da dünyaca ünlü çip üreten ve satan bir şirketin fiyatı 1997 ve 2012'deki fiyat ile aynı olabilir?
Kötü şirket, yani şimdi böyle söyleyince yatırımcılar kızabilir belki ama Intel gerçekten kötü durumda bir şirket ve aslında beklenen hisse başı kar 10 sentti, gerçekleşen 2 sent oldu. Gerçekleşen gelir de beklentinin altında kaldı ve Intel aynı zamanda 15 bin çalışanını da işten çıkaracağını duyurdu.
Intel burada zor durumda, operasyonlarından kar edemiyor ve özellikle rakipleri çok büyümüş durumda. Intel aslında burada rakiplerinin aksine üretimi de yapmaya çalışıyor. Hem üretim hem yazılım her şeyi yapmaya çalışıyorlar ama her şeyi yapmaya çalışırken hiçbir şey yapamıyor gibi gözüküyorlar. Buradan toplanabilir mi Intel? Bilmiyorum. Açıkçası burada büyük bir risk var bence ama bu riski almaya da değeceğini düşünmüyorum. İşte burada görüyorsunuz bilançodan sonra da zaten %23'lük değer kaybı var. Dediğim gibi 2012 fiyatına geriledi. Intel'de Wall Street uzun zamandır bir yönetici yönetim değişikliği bekliyor. Eğer bu değişiklik gelirse ve yeni yönetim de somut adımlar atıp Wall Street'i ikna etmeye başarabilirse dediğim gibi orada belki bir fiyatın yukarı doğru ivmelendiğini görebiliriz ama şimdilik henüz böyle bir yönetim değişikliği yokken bence şu anda Intel'de risk almaya değmeyecek bir durumdayız. Intel'in ciddi adımlar atması gerekiyor operasyonel karlılığını arttırmak için.
Değerli yorumlarınız için çok teşekkür ederiz Utku Bey. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Kapanışı size bırakıyorum.
Ben teşekkür ederim her zamanki gibi davetiniz için. Herkese mutlu, sağlıklı, keyifli ve kazançlı bir hafta diliyorum. Herkese iyi akşamlar.